Merhaba herkese, Giyim ve Moda kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. El dikişiyle maske yapımını göstermek istiyorum. Önce malzemelerimizi gösterelim. İki kat kumaşımız var, mavi ve beyaz olmak üzere. yirmi beş santime yirmi iki santim. Gösterdiğim yerleri dikiyorum. Elle de dikebilirsiniz. Ben makineyle diktim ama elle dikebilirsiniz. Lastiğimiz. Ben diktikten sonra çeviriyorum ve ütüleyeceğim birazdan. Kenarlarını da tekrar dikiyorum. Yine elle dikebilirsiniz. Bunlar basit. Ben makine olduğu için makineyle diktim ama elle dikebilirsiniz. Sonrasında ütüledim ve kıvırdım. Gördüğünüz gibi lastik geçireceğimiz kısımlar bunlar. Şimdi bu kısımları elle dikerek göstermek istiyorum. Makineyle dikmedim. Yine daha önce göstermiş olduğum bir e, teknikle dikeceğim. İğne ardı deniyor ya da zincir denen bir teknik. Gördüğünüz gibi birbirinin içinden geçirerek devam ediyorum. Bu arada kullandığım ip oya ipi. Kumaşın rengine uygun olarak oya ipi hem daha sağlam olur hem de güzel görünür. Bu şekilde devam ediyorum. Ve iki tarafını da dikiyorum. Yaklaşık on dakikamı aldı benim. Çok hafif bir büzgü olabilir, sorun değil. Zaten büzülecek bir kısım buralar. Evet, bitmiş halini görüyorsunuz. Çok hafif büzdü. Daha boş yapabilirdim ama sıkıntı görmedim. Sağlam olması için biraz büzdüm. Şimdi e, saç tokasıyla lastiklerimizi geçiriyorum. Yuvarlak bir lastik değil, ortasında bir boşluğu olan bir lastik bu. E, ve çok sert değil, güzel bir lastik. Yassı lastikleri de kullanabilirsiniz siz. Elinizde ne varsa onu kullanın. İki tarafından da geçiriyorum. Lastiklerin boyu yaklaşık olarak yirmi beş santim civarında. Bunu ölçü alarak yapabilirsiniz yüzünüze göre. Ben göz kararı yaptım ama bir sıkıntı olmadı sonuç olarak. Gösterdiğim gibi oya ipi kullanıyorum yine. Lastikleri birleştirirken de yine sağlam olması için oya ipi kullanıyorum. Birbirinin üstüne getiriyorum ve çok sağlam olacak şekilde birkaç kez geçerek dikiyorum. Bitmiş hali. Ve bu çirkin görünen kısmı e, maskenin içine alıyorum. Aldıktan hemen sonra da orayı sabitlemek için yine dikiyorum.
Çok fazla oynasın istemiyorum o iç kısımda. Çünkü dışarıda çıkıp çirkin bir görüntü oluşturabilir. İçeri alıp sabitliyorum. Tek tarafını sabitlememiz yeterli. Diğer tarafı serbest kalmalı ki büzgü olabilsin. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi diğer tarafını yapacağım. Yine çok hafif içeri alıyorum. Hemen dibinden dikiyorum. Tabii iç kısımdan dikin. Dış taraftan çirkin bir görüntü olmasın. Görünmesin dikişiniz. Sabitlemek yeterli. Çok fazla abartmaya da gerek yok. Bitmiş hali iç tarafı bu şekilde görünüyor. Beyaz kumaşlı olan kısım. Lastikli tarafı böyle. Elle dikiş olan kısımlar gayet güzel bir dikiş oldu. Bitmiş hali bu şekilde. Ve ben bu maskeyi mankene takarak da göstermek istiyorum. Yüzümüzde de aynı bu şekilde görünmekte. Çenenizin altına kadar geldiği için bütün yüzünüzü kavruyor ve serbest oluyor. Rahatsız etmiyor. Umarım beğenmişsinizdir. Kolay bir e, maske yapımı oldu. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Mutlu kalın.